Geçebilirsiniz, buyurun.
Beyanname için kaçıncı kata çıkmam lazım?
Beşinci kat.
5.
Giriş yapacaklar HES kodlarını hazırlasın. Bana tutun şöyle. Tutun bana ekrana. HES kodu, kimlik değil. HES kodu gerekiyor, HES kodu.
Amca müsaade eder. HES kodu, hayat ve sıhhat kodu.
Sıradan.
Amcam maalesef HES kodu olmadan alamıyoruz.
Çarşamba günü aradı. Dedi ki, Perşembe günü de onu aradılar. Gece 12'den sonra çıkabilirsiniz diye. Biz çıktık. Ben niye çıkayım, biraz daha durardım. Çek niye iyice bakalım. Çık demeselerdi bana madem. 14 gün bekledim.
Temaslı mıydı teyze?
Efendim?
Temaslı mıydı?
Vallahi pozitif çıktı diye bile bilmeyen. Çıkabilirsiniz gece 12'den kere dediler, çıktık. Ceza mı yazıyorsunuz? He?
Yok yok.
Vallahi ceza yazmam, para mara vermem yani. Çünkü ben kendim çıkmadım.
Sana mesaj mı geldi?
Hayır, eşim aradı, bir bayan çıktı.
Çıkabilirsin diye.
Nereye aradı ben bilmeyen. Onlar çarşamba günü eşim aradı. Biz yarın 14 oluyor diye. Onlar
Hadi gidelim arkadaşlar. Gel teyze.
Perşembe günü de onu aradı, çıkabilirsiniz diye. Ondan sonra çıktık biz.
Tamam, kontrol et abi. Aracı.
Eskilerden.
Neresi? Adres?
Sahilde Seyran Büyük Salam'ın üstünde.
Tamam, sokak numarasını biliyor musun?
Allah biliyorum ya.
Ben bilmiyorum abi, ben de.